Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda ilmek kırıntıları örgü modeli çalışacağız arkadaşlar. Özellikle bebek yeleklerine çok şık bir çalışma ve oldukça da kolay. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişime tek sayı olmak üzere ilmek attım. Şu an 33 tane ilmek var ve 2 sıra haroşa ördüm. Dilediğiniz lastiği ördükten sonra benimle beraber örgüye başlayınız. Desenimizi arkadan kuracağımız için ön taraftan bir sıra evvela düz öreceğiz arkadaşlar. Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıranın sonuna kadar ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Bu ördüğümüz sıra desene dahil değil. Sadece arka taraftan örgüyü kurmak gerektiği için bu sırayı düz bir şekilde örmemiz gerekiyor. Evet. Hemen sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, arka tarafa geçiyorum. Şimdi burayı dikkatli izleyelim. Sadece burada desen kuracağız. Ön tarafta da bir işlemimiz olacak ve desenimiz bitiyor. İlk ilmeği aldım. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek doladım. 2 ilmek ters, bir ilmek dola. 2 ilmek ters, bir ilmek dola. 2 ilmek ters örüyorum, bir ilmek doluyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar 2 ters, bir dola şeklinde örgümü örüyorum. Desenimizin birinci sırası. 2 ters, bir ilmek dola. 2 ters, bir ilmek dola. 2 ters, bir ilmek doladım. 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 2 ters ördüm. Bakın 2 ilmeğim kaldı. Son kez doluyorum. Bir ters örüp son ilmeğimi de ters örüyorum. Birinci sıramızda bu şekilde 2 ters bir dola şeklinde örgümüzü ördük. Ön tarafa geçiyoruz. İkinci sıramız. Şimdi önümde bakın bir ilmek var düz olarak. İpi üste alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Dolamış olduğum ilmeği bırakıyorum. Burada bir tane ilk düzüm var. Bunu örmeden şişime alıyorum. Bir ters örüyorum. Doladığım ilmeği serbest bırakıp hemen önümdeki ilk düzü örmeden şişime alıyorum. Bir ters, Dolamayı serbest bıraktım. Önümdeki ilmeği örmeden şişime ip alttayken aldım. Bir ters ilmeği bıraktım. Bu ilmeği örmeden şişime aldım. Bir ters ilmeği bıraktım, örmeden aldım. Bir ters dolamayı bıraktım, ilmeği örmeden aldım. Bir ters dolamayı bıraktım, ilmeği aldım. Bu şekilde arkadaşlar örgümüzün ikinci sırasını örüyoruz. Bir ters ilmeği bıraktım. Bu ilmeği örmeden aldım. Bir ters ördüm, ilmeği bıraktım. Önümdeki ilmeği örmeden aldım. Bir ters dolamayı bıraktım. Önümdeki ilmeği aldım. Bir ters ilmeği aldım. Bir ters ilmeği bırakıp ilmeği aldım. Bir ters ilmeği bırakıp ilmeği aldım. Bir ters ilmeği bırakıp ilmeği aldım ve bir ters ördüm. Son ilmeğimi de ters örerek bu sırayı da bitirmiş oldum. Arka tarafa geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıramızda bütün ilmekleri ters örelim. Çok kolay, özellikle bebek yeleklerine kolay desenler örmeyi sevenler için güzel bir çalışma. Minik minik dalgalar şeklinde görüntü verecek. Üçüncü sıramızda bütün ilmeklerimizi ters ördük. Son ilmeğimiz ters ve son sıramız bu desen sırası için bütün ilmekleri önden düz örüyoruz arkadaşlar. Bütün ilmekler sıranın sonuna kadar düz. Şimdi bakın, deseni kurduktan sonra 1 ve 2. sırayı ördükten sonra bir sıra arkadan ters ve şu anda ördüğümüz bir sıra düz ördük. Yani iki sıra ön tarafa düz örgü düşürdük. Burayı arkadaşlar 4 de yapabilirsiniz ama deseniniz biraz seyrek kalır. Ben tercih edecek olursam aynı bu şekilde örmeyi tercih ederim bebek yeleğini. Daha böyle sık desen vermiş olursunuz. Ama 4 de olur. Onu da söyleyeyim. Yani eğer 4 örmek isteyen varsa tekrar arkadan bir sıra ters ve aynı bu şekilde bir sıra düz ördükten sonra deseni kurabilir. Bakın desenimiz burada çıkmaya başladı. Biraz ördükten sonra daha netleşecek. Özellikle kalın iplerle örerseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Şimdi geldik tekrar arka tarafa deseni kuracağız. İlk ilmeği aldıktan sonra iki tane ilmeği ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmek ters, bir ilmek dola, 2 ilmek ters, bir ilmek dola şeklinde ilerliyorum. Yine desenimi kuruyorum arkadaşlar. 2 ters, 1 dola, 2 ters, 1 dola ilerliyorum. Yine desenimin birinci sırasındayım. Arka taraftan kuruyorum. 2 tersimi ördüm, doladım. 2 tersimi ördüm, doladım. 2 ters dola, 2 ters dola ve 2 ters. Son kez dola yapıyorum. Burada bir ilmeğim kaldı, ters örüyorum. Son dikişe giden ilmek de ters. Desenimin ikinci sırası. Burayı dikkatli izleyelim yine. Aynı şekilde arkadaşlar, videonun bu kısmında ne yaptıysanız, yani örgünüzün aynı o şekilde başlamak zorundasınız ki deseniniz kaymasın. Burada ne yapmıştık? İlk ilmeğimizi ters ördük. Dolama ilmeğini açtık ve sırada gelen ilk düz ilmeği örmeden şişimize aldık. Bir ters ilmeği bıraktım. Bu ilmeği aldım. Bir ters ilmeği bıraktım, ilmeği aldım. Bir ters ilmeği bıraktım, ilmeği aldım. Bir ters ilmeği bıraktım ve ilmeği aldım. Bu şekilde yine desenimizi ikinci sırasını örüyoruz arkadaşlar. Bir ters ilmeği bıraktım, ilmeği aldım. Bir ters ilmeği bırakıp ilmeği aldım. Bir ters ilmeği bıraktım, ilmeği aldım. Zaten desenimizin önemli olan kısmı da burası, bu iki sıra. Mesela arkadaşlar bebek yeleklerinde ön tarafı desenli olup da arka tarafını düz örmek istiyorum ama hoşuma gitmiyor. Düz örgümden de çok memnun kalmıyorum. Düzgün düşmüyor diyorsanız bunu örebilirsiniz arkadaşlar. Bu da olur. Çok da güzel sonuç alırsınız. Yani illaki arka tarafa da yeleklerde aynı deseni vermek zorunda değilsiniz. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Bu desenin 3. sırası nedir arkadaşlar? Ters örüyoruz. Öne geçiyorum. Bir sırada düz örüyorum ve bu şekilde örgümü yukarı doğru ilerletiyorum. Şimdi arkadaşlar ben örgümü bir miktar örüyorum ve hemen daha büyük çalışmayı size göstermek üzere geliyorum. O noktada buluşalım. Evet arkadaşlar, örgümü sizler için 5 sıra çalıştım ve şu an bu şekilde örgüm. Bakın oldukça kolay ve güzel bir çalışma oldu. Şöyle yakın göstermek istiyorum.
Örgümün ön tarafı bu şekilde. Arka tarafı da bu şekilde. Gayet kolay ve zevkli oldu. İnşallah siz de benimle beraber kolayca örmüşsünüzdür. Şöyle bir daha göstermek istiyorum. Biraz gölgeli bir alan olsa daha net çıkacak desenim. Evet. Evet arkadaşlar, anlatım bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.